Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün e, ne yapıyoruz? Bugün uzun zaman sonra Granny oynuyoruz ve uzun zaman sonra video çekiyorum, yani beş gün sonra. Şimdi normal modda oynayacağız arkadaşlar, hızlıca e, hızlıca şu oyuna girip bitireceğim. Yani hızlıca bitireceğiz yani. E, zaten e, uzun zaman video atmıyorum. beş gündür video yok, beş gündür yoktum arkadaşlar. Sağ e, çok teşekkür ederim. Bu arada <laughs> konuşamadım şu an. E, bu videoya şey yedi like gelirse Granny'nin devamı hızlı şekilde gelecek. Onu söyleyeyim, buralarda bir şey yok. Şimdi nerede bu Granny? Ha, kod çıktı, yok gerek yok. Aha. Bunu alacaktım, alamadım. Ha, bu var. Tamam, bunu alayım. Ne oluyor lan? Ha, bu var. Şöyle. Hadi aç. Aa. Oo, bu, bu çok iyi, tamam. Granny'yi direkt buluruz. Şimdi şuna bak. Hadi görüşürüz. Şunu alayım, şunu alayım. Çek şunu. Burada hiçbir şey. Evet, orada hiçbir şey çıkmadı. Güzel ikisi iyi, hemen hemen e, silah bulduk, konuşamadım.
Senin kafanı sikeyim.
Ha, vur artık şunu, ha, düştü. Bunlardan bakalım bakalım. Ya da kanalizasyondan da kaçabiliriz arkadaşlar. Dur. Şunu alayım ben mi? Şuraya götüreyim. Kanalizasyondan da kaçabiliriz veya şeyden, arabadan da. Bakalım, şunu aldık. Evet, şunu da alayım. Ver bakalım şunu, tamam. Ses yapalım şöyle, tamam. Ha, geliyor zaten oraya. Hadi bakalım bakalım. Evet, şuradan gidelim. Gelsin o sonra. Aa, bu var. Ver. Hızlı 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 gelecek o şimdi. Ha, şunu ver. Ha, geliyor. Gel bakalım gel. Hadi görüşürüz hadi. Tamam.
Şimdi şuraya tamam. Şimdi e, bak yapalım. E, ete falan gerek yok. Lan oy yiyordu az kalsın ha. Vallahi son anda yaptım. Aa bu çok tamam. E, bu arada kanalizasyondan kaçıyoruz. Aha. Öldürecek onu şimdi. Evet geldik. Şu anahtarı almak lazım. Geliyor, dur şurada şurada. Ha gel. Gel gel. Hadi görüşürüz. Şunu götür, tamam. Bakalım bakalım. Şunu ver, tamam. Evet bitiyor da az kaldı ya. Vallahi ne kaldı bir de? Ha, tornavidayı da alayım ben. Tornavida burada, hayır burada. Şunu alayım yani. Ne olur ne olmaz şimdi belki bilmiyorum yani. Ama bir tane parça eksik zaten odun. At onu. Atamadık. Şunu at bakayım. Etene gel hadi. Ya oraya gitme işte. Ya illa oraya gidecek ya. Burada ne var şey bu. Geliyor. İlla oraya gidecek. <coughs> Şuna git sen. Koş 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 koş. Uy geldi. Evet arkadaşlar şu an e, yeniden geldim. Ha bunun için sevkiye çıktım. Orada şunu da şunu açayım, tamam. Selam. <laughs> Tamam şimdi e, sevkiye içinden e, bir şey çıkacak. Aşı sevkiye içinden büyük ihtimalle sopa çıkacak. O sopa çıktığında zaten oyun bitecek. Tamam. Evet belliydi. Ver. Ha şimdi bu buraya gelecek ama ya. Neyse dolandırırız neyse. Geliyor Allah benim.
Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam, vuramadım. Tamam. I see you. Oğlum, ya sen de hemen nasıl görüyorsun ya? Hemen de görüyor. Gitti tamam. Çıktı. Çıktı. Kaçtım ki. Hoppa. Bitti. Hadi görüşürüz. Kaçtım. Şu tipe bak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, e, video sonuna gelmişseniz devam ediyorsunuz. yedi like atmayı unutmayın. yedi like gelirse devam edecek, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.